Merhaba sevgili akrep burçları. 16 Ağustos'ta gerçekleşmiş olan Aslan Yeni Ayı kariyerinizde önemli bir sayfa açabilir. Zorlu parkurların ardından burada gösterdiğiniz performansın size geri dönüşünü görebilirsiniz. Emeklerinizin görülmesi, sesinizin duyulması bugüne kadar durağan geçen çalışma düzeninizi değiştirebilir. Yeni sorumluluklar almak, kendi projeleriniz üzerinde çalışmak, iş sahibi olmak gibi gündemlerle ilgilenebilirsiniz. Üstlerinizin ve çevrenizin ilgisini kazanabilirsiniz. Kalabalık gruplara katılmak, hitap etmek üzerine bazı fikirleriniz olabilir. Bu fikirleri ve iş görüşmelerini değerlendirmek, işinizi geliştirmek ve ticari faaliyetleri hızlandırmak adına önemli bir dönemdesiniz. Ağırlığınızı koyabilirsiniz. Ancak bu durum olumsuz izlenimlere sebep olabilir. Bir yeteneğin, bir başarının gideceği noktayı hesap ederek onun üzerinde çalışmak size her zaman mevkiden ve paradan daha fazlasını kazandıracaktır. Sevgili akrep burçları, kariyer için odaklı bir dönem. İş hayatında ilerleme kaydedebilirsiniz ve yeni fırsatlar yakalayabilirsiniz. Ayrıca sağlık konularına da dikkat etmelisiniz ve stres yönetimine önem vermelisiniz. Aşk hayatında ise tutkulu ve romantik anlar yaşayabilirsiniz. Güneşin 23 Ağustos itibariyle Başak Burcu'nda seyredecek olması size hem sosyal hem de çalışma hayatında geçecek bir zamana götürebilir. Toplu organizasyonlar, işbirlikleri, sorumluluk ve çevre değişimi gibi konularda ilgilenebilirsiniz. Bir gruba dahil olmak, planlama ve süreç yönetimi tecrübelerinizi paylaşmak adına iyi bir fırsat olabilir. Bunu kendiniz için önemli ve kalıcı hale getirebilmek için fikirlerinizden, tecrübelerinizden destek alabilirsiniz. Üstlendiğiniz her şeyin, önünüze gelen her konunun hayatınızda somut bir alana dönüşmesi için yoğun bir çaba göstermeniz gerekebilir. Kontrolü sadece kendinizde tutma isteğinizin dozunu kaçırmamalısınız. Bunu hem iş yükünüzü paylaşmanızı sağlayacak hem de çevrenizle olan ilişkilerinizi koruyacaktır.
Sizin sınırlarınıza saygı gösterilmesini önemsediğiniz kadar siz de başkalarının sınırlarına saygı göstermelisiniz. Verim sağlayan, dikkat çeken, çalışkan biri olarak bunu kendi yaşamınız özeline de taşımalısınız. Geleceğe dönük hayallerinizin iskeletini çıkarabilir, elle tutulur bir plan haline getirebilirsiniz. 23 Ağustos'ta Merkür'ün Başak Burcu'nda geri hareket etmesinin öncesinde bu hazırlıklarınızı mutlaka tamamlamalısınız. Zira retro sürecini bunları kurmakla ilgili değil, önceki gündemlerinizi iyileştirmek, sorunlu arkadaşlıkları düzenlemeye çalışmakla ilgilenebilirsiniz. İfadelerinizin nereye vardığını, daha önceki ilişkilerinizin ve söylemlerin size nasıl geri döndüğünü görebilirsiniz. Bunu bir olumsuzluk olarak düşünmeyin. Yaptığınız şeyler iyiye vesile olduysa onun karşılığını göreceğiniz şekilde de dönüşler alabilirsiniz. 27 Ağustos'ta Mars'ın Terazi burcuna geçişiyle beraber kendinizle ilgili bazı şüpheleriniz uyanabilir. Bir şeyler yapmakla yapmamak arasına sıkışmış hissedebilirsiniz. Hayatın her zaman koşmakla, savaşmakla, sert olmakla geçeceğini düşünmeli ve buna göre hareket etmelisiniz. İçinizde bunun dengesini kurduğunuzda hayatınızın ne kadar zorlayıcı olmadığını görebilirsiniz. Çevrenizi ve yaşadıklarınızı takip edin. Dostlarınızın ve hayatınızdaki insanların yerlerinin nasıl kurulduğunu ve altının nasıl dolduğunu görün. Bunu yaşamak ve anlamak için kendinize izin vermelisiniz. 29 Ağustos'ta Uranüs'ün Boğa burcundaki geri hareketine başlaması ilişkilerinize önemli yönler verebilir. Toksinleşen, artık mutlu etmeyen ve ortak bir paydada buluşmadığınız her ilişkiyi gözden geçirmelisiniz. Devam edip etmemekle ilgili nihai kararı yaşadıklarınızın sonuca ve bu sonuca uygun hareketlere bakarak verebilirsiniz. Değer vermek ve değer görmekle ilgili tereddütsüz olmadan güvene dayanan ortaklıklar ve birliktelikler için emek vermelisiniz. Bunu yapmanıza engel olan ya da size yapılmayan durumları bir takıntı haline getirmemelisiniz. Böylece iyi olanı daha da iyileştirme şansınızı hep saklı ve taze tutabilirsiniz.
31 Ağustos'ta balık dolunayı ile duygusal konularda daha fazla yanılgı ve aldanmayla karşılaşmamak için kararlar alabilirsiniz. Hayatınıza bir döngüyü bitirip yenisini açmak isteyebilirsiniz. Bunun için eski döngülere ve hikayelere dair her şeyle vedalaşmalısınız. İlişkilerinizle ilgili bazı gerçeklerin ortaya çıkışı, tamam ya da devam demekle ilgili tereddütlerinizi sonlandırabilirsiniz. Evlenmek, çocuk sahibi olmak, çocukları ilgilendiren konularda yatırım ve çalışmalar oluşturmak adına iyi bir dönemdesiniz. Kararlarınızı alırken bu sürecin hayalperestliği kadar hayal kırıklığı ihtimaline de hazırlı olmalısınız sevgili akrep burçları. Ağustos ayı ikinci yarısı yorumlarınız bu şekildeydi. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.